Evet arkadaşlar, bugün pizza oyununa devam ediyoruz. Evet, gün elli sekizdeyiz. Bölüm üçteyiz. Başlıyoruz. Daha önce bildirilen piz, pizzacı kısa bir atıştırma molasından, molasından ardından yeniden açıldı. Görünüşe göre elimizde hevesli bir fırıncı var. Her nerede yaşanıyor ve işletiliyorsa iyi pizza, güzel pizza. Sosun devamı geldi. Ha, beş yıldız vermiş. Şok edici biber aroması falan. En tasarımlarına bir peynir pizza istiyorum lütfen. Nasıl? Keşke ne diye sorsaydım. Çık çık. Ben tekrardan başlayacağım. Ne? Tamam, meyve sebze mantar. Tam da zamanını buldu ya gelmeye. Şuradan tarif meyve sebze. Oo, ilk olarak meyveden zeytin dalı, bir ananas, patlıcan. Sebzelerden de soğan ve fesleğen. Hiç beğenmedim. Bu nasıl bir şey? Müşteri de beğenir inşallah. Falan filan işte bir şey diyor. Duydum ki insanlar pesto ve deniz mahsulleri sıkıyormuş. O gemide bana da yer al. Tamam. Pestolu hamsili karidesli.
Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya. Karides koydum tavaya, başladı ağlamaya. <coughs> Hanım silahımı getir. Bu adam aklıma okuyor. Kimseye söyleme ama ama pizza istiyorum. Koy kenara. Tamam. Çok pişmiş ananas. Kimseye söylememiş, bana söylüyor. Allah, nereye gittim ben? Bu nasıl bir şey oldu ya? Onayladım diyor. Deniz kızı sesleri benden içeri sucuk peynir. Tamam. Nasıl yani? Ee, ben bir kere denemiştim. Olmadı. Bir yarısına koyayım o zaman. Ee, hadi yallah. He, anladım ya. At şunu çöpe. Ben ilk defa anladım bunu. Yarısına sos. Peynir. Ve sucuk diyeceğim. İyi lan, hadi az önceki gibi yapayım. Az önceki de boşa gitti zaten. Hadi yallah. Teşekkür ederim. Ama ilk defa bunun dediğini yaptım. Oy, on dolar bahşiş. İki ıstakozlu pizza istiyormuş. Hepsini dört dilime bölecekmiş. Tamamdır. Daha karidesin ismini bile bilmiyor. Istakoz. Hop sen yallah. Ben ne yaptım ya?
Tat Belediyesi nüfus ben falan filan okuyamadım. Pesto işte benim. Oh, üç tane peynirli pesto. Tamam. Allah, kepekli hamur açtım. Allah. Neyse onu fark etmez. Ben iki kere pişireceğim hepsini. Son olarak da bu. Tamamdır. Sana özel. <laughs> Noktayı tutturursam senin kendine özel aşçı mı yapacağım? Bu ne ya? Oha! Bir et var, bir vejetaryen, bir de deniz ürünü. Hmm. He, et sever. Vejetaryen bir de deniz ürünü diyor. Tuzlu deniz. Yok. İlk önce ben bir et sever yapayım. Normal. Hmm, burada ne vardı? Hamsi harici. Evet, tamamdır. Allah, bunu yanlışlıkla koydum ya. En iyisi ben böyle alayım. Hadi sen git. Deniz ürünü. Karides. Şimdi kaldı vejetaryen. Vejetaryen'de ne var? Ee, mantar, zeytin, son. Ee, Ananas, fesleğen, patlıcan. Bakalım beğenecek mi? Oh. Kelimeler ki hayatsız ciddiyim. Bu pizzayı sonsuza kadar yemek istiyorum. Bekle. Hmm. üç yüz iki dolarım oldu. Fena değil kar. Ya reklam çıktı ya. Devam. Tamirat. Şunu. Aha mısır geldi. Tavuk geldi. Aga be. Mısır alayım da tavukluyu alamayacağım. Şuradan bir para alayım. Hmm. Hı. Tavukluyu da aldım. Evet arkadaşlar. Mısırlı ve tavuklu yeni malzeme. Şuradan şunu alayım. Oh. Bakalım. Pizza o kadar iyiydi ki beni gıda komasına soktu. Yeni uyandım. Alicante de kim?
No, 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 no.
Ne?
Da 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 da. Da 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 da.
Sucuk sosu, mantar zeytin. Oğlum bu ne ya? Tamamdır. Ezberledim. Mantar. Zeytin. Soğan. Dolma biber. Bu ne ya? Başka bir şey istiyor mu? Evet, dombili daha istemiyor. <laughs> Ne yiyeceksin o kadar? Bak şu ikisi yeni arkadaşlar. Mis gibi bir pizza oldu. Gerçekten mide bulandırıcı. Sevdiğine inanamıyorum. İşte bu güzel bir pizzacı.
Tavuk yok, acı yok. Ya ya. Oğlum. Bu ne? Tamam. Mantar, zeytin, soğan. Hmm. Ne gıcık ama. Hmm. Ananas, hamsi, jambon, fesleğen. Jambon nerede? Jambon. Fesleğen. Patlıcan, karides, tavuk. Tamam. Mısır istemiyor. Bir tane koysam kötü olmaz. Yeni malzemeyi koyuyoruz. Tavuk. <laughs> Oğlum bu ne? Bir dolu. Al. Bu dünyanın en güzel pizzası diyor. Bahşiş olarak da on dolar verdi enayi. Domates sosunda karides mükemmel oluyor. Pesto sosunda nasıl olur acaba? Tamam. Pesto sosunda karides. Pizzamız geldi. Yes. Şimdi. Burası memleketimdeki en sevdiğim pizzacıya benziyor. Bakalım onlar gibi pizza. Ne? Tavuk patates masası gibi sos. Sucuk sosis jambon pastırma. Tamamdır. Sucuk sosis. Pastırma jambon. Bakalım doğru mu? Ana geliyoruz. Ne istedi bu çocuk? Ben tam anlamadım ama.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz şüphesiz hayatımda yediğim en güzel pizzaydı. Bir zamanlar gıdıklayan, gıdaklayan bir şey yaparım. Ne? Ya. Heh, tavuklu. Çok pişmiş. Ama bununla uğraşamam. Aa, yeni tarif açıldı. Sos üstüne beyaz malzemeler bana gelir.
No, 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 no. Da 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 da.
Olsun hadi siktir.
Da da. Oh, ba ba da da.
What the hell? Zeytin dolma bir ananas patlıcan. Tamam, iki tane zeytin dolma bir ananas patlıcan. Ben neyini anlamadım bunu. Diyeceğim bu karışık anlattı. Zeytin. Dolma biber. Ananas. Patlıcan. Niye patlıcan patlamıyor? O çok güzel bir sorun.
Al sana patlıcan ben. Siz hiçbir şey umurumda bile değil. Hadi yürü. Hop. Beğendi. Tüh, yine de açım diyor. Yetmedi mi lan? Ayı. Pastırma aslanın ağzında o aslanlar onların. Ha yürü git ya. Bir de gelmiş. Yetmiş. Fena değil yine. Ama reklam fena. Devam. Patlıcan tavuğu. Oo, bir sürü malzememiz var. Kepekli hamur nerede lan? Burada yok mu? Heh, burada. Kepek hamur. Hmm. Tamiratta bir şey var. Dekorasyon var. Da benim bunlara param yetmiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu, bu bölümdeki son günümüz olsun. Ya yürü. Tamam, geçin geçin. Boş haberlerinizle vakit kaybedemem. Aman. yirmi dolar. Bu ne demiş? Malzemeler o kadar değişikti ki pizzayı sa salkımından koparmış gibiydim, yoksa dalından mı yemeliydim bilemedim diyor. Ya ne diyorsun kardeşim ya? Heh, soğan pastırma. Bölmeyeceğim. Hadi yallah. Hadi devam. Let's go. Hiçbir pizzanın çıkamadığı kadar... Neyse, okuyamadım. Oğlum ne diyorsun?
No, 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 no.
Allah'ım.
Da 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 da.
Heh, tavuklu. Direkt demiyor ya, gıcık oldum. Çöpe atayım ya bunu.
Sen nasıl bir güzelliksin falan filan. Üç. Ne? Oha ananı. Bekle. Dolma biber, jambon, tavuk. Dolma biber, jambon, tavuk. Nasıl? Ya bu ne be? Bekleyin arkadaşlar, ben bunu ezberleyip geliyorum. Tamamdır. Ezberledim. Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. O kadar altmış altı dolar verdi. İnşallah bunu beğenir. Yoksa çok büyük bir zarara geleceğim. Al şunu da. Heh, güzel diyor. Allah'ım yarabbim. Ne delilerle uğraşıyoruz. Hayır. Sucuk ve ananas. Hadi bay. Daha iyisi olamaz tabii ki de. Üç chicken pizza diyor. Galiba ben anladım.
Ma malzemeyi çok koymayacağım zaten. Malzemeden keseceğim. Chicken tavuk. Artık size az malzeme koyacağım lan. on iki tane koyacağım sadece. Sen siz buna şükredin şimdi. Ah. Ah. Oh be, pizzayı yakıyorsun. Hay. Ne diyorsun? Tamam. O zaman fesleğenli. Hadi sana yallah. Bakalım beğenecek mi yarısını koyduğumda. Beyinsiz. Bu şimdiye kadar yediğim en güzel pizza bu, bilmiyorum ama gerçekten enfes. Sağ ol. Affetmeye gerek. Soğanlı hamsili bir pizza. Pesto sos da istiyor deli. Soğan. Hamsi. Ya şimdi bunu beğeneceksin. Çok karışık oldu. Hadi Allah. Sıkıntı yok, sadece pizza bu. Ne? Ne? Peynir. Tam yarı ananas yarı mısır. Yeni mısır çok güzel ya. Beğendim. Şuna bak. on sekiz tane koydum. İş. Pastırmalı mısırlı tavuklu. Ne? Pastırmalı mısırlı tavuklu pesto sosu.
Bu son günümüzdü arkadaşlar oyundaki. Hadi yallah. altmışıncı gün. Bütün hayatım beni bu ana hazırladı. Bu pizza mükemmel. Kağıdımıza bakalım. yüz sekiz çok güzel. Ve her zaman beklediğiniz gibi reklam. Evet arkadaşlar, ana ekranımıza geri geldik. Şimdi tamam. Tamam oğlum, ilerlesene. Çık. altmış birinci gün. Tamamdır. Son olarak da bunu oynadık arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.